Efendim tekrar merhabalar. Reklamların ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Muhterem hocam, sıradaki soru da yine bir dua sorusu. Ee, bir izleyicimiz sizlere selamlarını iletmişler. Diyor ki benim oğlum asla namaz kılmıyor. Dua ediyorum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum ama bir türlü namaz kılmıyor. Ee, tavsiye edebileceğiniz bir dua var mı? Evladımın bu durumuna çok üzülüyorum demiş. Yine dua ile alakalı ben reklam arasında size söyledim. Siz de yayın içerisinde söylediniz. Dua konusunda çok istismar edilen e, bizim şeylerimiz var. Yani örneğin bir sürü kitap yazılmış. Falanca falanca duası, şu işi yaparsanız, şu duayı okursanız şu işiniz olur gibi. Bu dua konusunu biraz daha değinelim diyorum ben. Siz e, bu konuda ne buyurursunuz?
Yani bir dua metni olacak ki onu okuyunca eş sahibi olacaksınız. Başka bir dua metni onu okuyunca iş sahibi olacaksınız. Başka bir dua metni onu okuyunca ev sahibi olacaksınız.
Çocuğunuz namaza başlayacak.
Efendim bir başka bir dua metni var ki onu okuyunca hemen oğlunuz namaz kılmaya, kızınız namaz kılmaya başlayacak. Başka bir dua metni var. Onu okuyunca eşiniz e, böyle halim selim iyi bir kimse olacak. Böyle bir şey yok.
Evet.
Yani dua kulun Allah'tan istemesidir. İlla bu duanın Arapça yapılması şart değil ki. Siz İngiliz iseniz İngilizce, Fransız bir Müslümansanız Fransızca, efendim Berberi dilinde konuşan bir kimseyseniz Berberice, efendim Türk dilini konuşan birisiniz Türkçe, ne istiyorsanız gönlünüzü, elinizi Allah'a açarak samimiyetle isterseniz, onun esbabına da yapışırsanız, efendim bugün değil de yarın, yarın değil de öbür gün Cenab-ı Hak nasip edebilir. Dua etmek mahza ibadettir. Her duanın e, istediğimiz anda oluverecek diye bir şey yok. Şimdi adam diyor ki ya Rabbi bana bir ev nasip et. Tamam. Bu akşamdan sabah olmaz ki. Sen o ev nasip olması için çalışacaksın, tasarruf edeceksin. Belki üç sene, beş sene sonra nasip olacak. Bunu böyle şimdi çocuğum namaz kılmıyor. Hocam bana bir dua söyle de efendim ben onu okuyayım, namaz kılıvermeye başlasın. Böyle bir şey yok. Kim var derse yalan söylüyor.
Yazılanlara da itibar etmememiz lazım.
Şimdi bak şöyle, yani bak biz dedim ya biz dua çalışması yaptık.
Bu ve benzeri yani.
Şimdi çocuğunuza dua edersiniz. Salih bir insan olsun, namazını kılan bir insan olsun diye dua edersiniz. Bu sadece sözü yetmez. Şimdi babanın evladına karşı görevi var. Bir, Peygamberimiz diyor ki çocuğunuz yedi yaşına gelince ona namazı öğretin. Ona namazı emredin. Mesela muru evlâdekum bis salati ve hum ebnâ'u seb'a sinin. Çocuklarınız yedi yaşına geldiklerinde ona namazı emredin. Emredin, öğretin demektir. Nitekim bu hadisin başka bir versiyonu allimu sibyanukum ve hum ebnâ'u seb'a sinin. Yani yedi yaşındaki çocuklarınıza namazı öğretin. Şimdi yedi yaşındaki çocuk itiraz etmez. Siz ona Sübhaneki, Fatiha'yı, sureleri, namazın kılınışını öğretirsiniz, teşvik edersiniz, ödül alırsınız, aferin dersiniz.
Çocuk kılmaya böyle ne yap? Ergenlik çağına kadar, diyelim ki on iki yaşında ergen olacaksa beş sene içerisinde o ibadete tam anlamıyla alışır ve namaz kılmaya devam eder. Ben Almanya'da bin dokuz yüz seksen dört seksen yedi yılları arasında bir kısa süreli görev yaptım.
Evet hocam.
Samsun Havza ilçesinde müftüydüm. Oradan gittim. Şimdi e, Havzalı bir pehlivan vardı. E, gel dedi ki hocam dedi, benim üç tane çocuğum var. İkisi senin taleben. Bunlar dedi namazlarını kılıyorlar. Bir tanesi meyhanelerden çıkmıyor. Ben ne yapacağım? E peki siz o çocuk daha eğitim çağındayken ona namazı öğrettiniz mi? Dedi ki o, o çağda ben de namaz kılmıyordum dedi. Bak aynı babanın e, camiye gelerek eğitilmiş, yetiştirilmiş, öğretilmiş, teşvik edilmiş çocukları namaz kılarken büyüğü kılmıyor mesela.
Eyvallah.
Şimdi dolayısıyla biz e, zamanında görevimizi yaptık mı? Yapmadık. Diyelim çocuk on beş yaşına geldi. Ergenlik çağına geldi. Delikanlı oldu. Bak atalarımız niye delikanlı diyorlar? Delikanlı. Kanı hareket ediyor mesela. El avuca sığmıyor. Şimdi dolayısıyla <clears throat> böyle hazır bir metin olsun da e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah namazlarından sonra mesela Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve vaadike mestetadu diye devam eden bir duası okumayı tavsiye ediyor. Mesela ben her sabah okuyorum. Ama bunu okuyunca işte namaz kılmayan kızım namaz kılmaya başlayacak. Efendim eş bulamayan kızım eş bulacak. Böyle bir şey yok. Yani hazır bir metni okuyunca namaz kılıverecek diye bir şey yok. Bir çaba sarf edeceğiz.
Evet.
Anlatacağız, öğreteceğiz. İşte iyi konferanslara götüreceğiz, hocalarla tanıştıracağız, dindar ailelerle buluşturacağız. Hatta mümkünse bulunduğu ortamı değiştireceksin, arkadaş ortamını değiştireceksin değil mi? Üzüm üzüme baka baka kararıyor.
Tabii tabii tabii.
Yani kötü bir arkadaş çevresi varsa oradan kopartacaksın. Yani niye sahabe-i kiram, Müslümanlar e, Mekke'yi bırakıp Medine'ye geldiler? Dinlerini yaşayamadıkları için. Onun için sadece bir dua metnini okuyarak çocuğun namaza başlaması diye bir şey yok. Ha, siz dua edeceksiniz. Namazlarınızın arkasından dua edersiniz, sürekli dua edersiniz. Ama bununla yetinmeyeceksiniz, onu anlatacaksınız.
Evet.
Yani bu da biraz şeyden kaynaklanıyor işte. Bu dua kitabı yazıp kitaplarını satmak isteyen insanlardan.
Menfaatten kaynaklanıyor.
Sırlı dualar. Uydurma. Yani cazip hale getirmek için söylenen sözler. Efendim dua, dua muhul ibadeti diyor Peygamberimiz. Dua ibadetin özüdür. Namaz da zaten salat kelimesi Arapçada dua demektir.
Evet.
Biz namaz kıldığımız zaman dua diyoruz zaten.
Evet hocam. İnşallah hem sözlü kısmını hem de fiili kısmını dua açısından.
Evet. Şimdi bir örnek daha vereyim de gidelim. Adam şimdi biliyorsun
Hocam kısa mı? Telefon var ama bekletmeyelim.
telefondan sonra
Telefondan sonra verelim inşallah. Evet, telefonu alalım inşallah. Mehmet Emin Bey bizleri Mardin'den aradılar. Alo. Ve aleykümselam efendim.
Selamünaleyküm.
Buyurun.
Hayırlı programlar.
Teşekkür ederiz efendim.
Allah hepinizden razı olsun böyle bir program yaptığınız için. Bizi çok bilgilendiriyorsunuz.
Amin ecmaîn cümlemizden. Estağfurullah. Buyurun efendim.
Ee, iki tane sorum olacaktı izninizle.
Buyurun.
Birincisi, Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki şüphesiz namaz insanı kötülüklerden alıkoyar.
Evet.
Ee, namaz kılıp da işte kötülüğüne devam eden kişilerin namazı sahih olur, sahih olur mu yani?
Evet.
Hem namaz kılıp da hem kötülüğüne devam eden kişilerin.
Hı hı. Evet. İkinci sorumuz.
İkinci sorum secdeye, ikinci sorum secdeye vardığımızda topuklarımızın durumu nasıl olmalı? Bit, bitiştir, yani e, ayırmalı mıyız yoksa topukları bit, bitiştirmemiz mi lazım?
Evet.
Bu olacak.
Yöneltelim inşallah efendim.
güzel.
Teşekkür ederiz sorularınız için.
Çok
Sıhhat diliyoruz. Hayırlı akşamlar.
böyle can alıcı iki tane soru sordu. Şimdi bir örnek vereyim de ondan sonra hani zihin, zihin dünyasında böyle akla gelsin.
Buyurun hocam.
Şimdi biliyorsunuz sen inşallah nasip olur gitmedin de e, Kabe'nin Hacerül Esved'le kapısı arasına mültezem denir.
Evet hocam.
Orada yapılan duaların kabul olacağını e, söylüyor Peygamberimiz. Şimdi mesela bekar birisi işte mültezemde Kabe'nin duvarına yapışmış. Ya Rabbi bana bir hayırlı evlat ver diyor. Şimdi aslanım önce evlen demek lazım buna, değil mi?
Değil mi?
Evlenmeden nereden çocuk olacak yani? Değil mi? Sen önce evleneceksin. Bu fiilisidir. Sonra Cenab-ı Hak'tan hayırlı evlat isteyeceksin.
Evet hocam. Çok yerinde bir örnekti.
Şimdi tıpkı bunun gibi. Şimdi gelelim Estağfirullah Ankebut suresinin kırk beşinci ayet-i kerimesinde Akimis salate inne salate tenha anil fahşai vel münker. Namazı dosdoğru kıl. Çünkü namaz insanı bütün kötülüklerden ve haramlardan alıkoyar diyor. Bir Müslüman namazı hakkıyla kılarsa kötülüklerden ve haramlardan uzak kalır.
Alıkayar. Evet.
Niye? Çünkü Allah böyle buyuruyor. Allah doğru söyler. Ve men asdaku minallahi kıylen. Allah'tan daha doğru sözü kim var? Şimdi bir adam hem namaz kılıyor hem yalan söylüyorsa, hem namaz kılıyor hem içki içiyorsa, hem namaz kılıyor hem kumar oynuyorsa, hem namaz kılıyor hem zina ediyorsa, hem namaz kılıyor hem hırsızlık yapıyorsa, bu şimdi bu iki bu ikisinin bir kişide toplamasında problem var.
Problem adamdadır, namazda değil.
Şimdi adam e, iki şeyi gözden geçirmesi lazım. Bir, imanını gözden geçirmesi lazım. Acaba imanında mı bir problem var? Çünkü bir adamın imanı yoksa kıldığı namaz kabul olmaz. Kabul olmayan bir namaz adamı kötülükten, haramdan alıkoymaz. Şimdi nasıl imanı olmayacak? Olmaz diyorsun. Adam diyor ki kardeşim bu devirde faiz niye haram olsun diyor. Gitti.
Allah muhafaza.
Tamam mı?
Mesela şimdi ikincisi namazın farzları var, vacipleri var, sünnetleri var.
Evet hocam.
Namazın farzlarından birisi ister bilerek ister yanlışlıkla, sehven, unutularak terk edilse o namaz olmaz.
Evet hocam.
Vaciplerden birisi kasten terk edilirse, Hanefi mezhebinde namazın vacipleri var, Şafilerde yok. Yani Hanefilerin vacip dediğine Şafiler ya farz diyor ya sünnet diyor. Ee, vaciplerden birisi kasten terk edilirse o namaz olmaz. Sünnetlerden birisi terk edilirse namaz olur ama sevabında eksilme olur.
Eksilme olur.
Şimdi örnek verilirse, diyelim ki siz abdestinizi iyi almanız lazım. Çünkü abdest namazın farzlarından birisidir. Abdestsiz namaz olmaz.
Tabii.
Şimdi adam acele acele abdest aldı. Şimdi şu dirseğimiz var ya şurası. Abdest uzvudur.
Orası kuru kaldı.
Burası da yıkanması lazım şöyle. Yani kollarımızı yıkan şöyle. Mesela küçük topukları da iyice ovalayıp yıkaması lazım. Diyelim ki abdest alırken dirseği kuru yer kaldı. Veya topuğunda kuru kaldı. Aldığı abdest oldu mu?
Olmadı.
Cevap olmadı. İşte o zaman sen namaz kılmamış oldun.
Dolayısıyla adı da koymayacak.
Dolayısıyla o e, kabul olmayan namaz zaten namaz kılmadın ki zaten seni günahtan haram olsun.
Kötülüklerden alıkoysun.
Şimdi e, böyle namazın her bir farzını böyle düşünebilirsiniz. Mesela namazın huşu'u, huşu, Allah için kılmak, riyasız kılmak. Efendim e, tadili erkanı mesela. Birisi e, Mescid-i Nebevi, Medine'de Mescid-i Nebevi'ye geliyor, namaz kılıyor. Böyle biraz alelacele kılıyor. Bitirdikten sonra Peygamberimizin yanına gidiyor. Selamun aleyküm ya Resulallah. Aleyküm selam ama namazın olmadı. Git yeniden kıl diyor.
Eyvah.
Adam yeniden kılıyor, geliyor. Bir daha selam veriyor. Yine olmadı. Bir daha kılıyor. Böyle üç defa adama yeniden namaz kıldırı, kıldırıyor Peygamberimiz. Sonra adam diyor ki ya Resulallah ben bu kadar biliyorum. Yani anam babam sana feda olsun. Ee, benim bilebildiğim bu diyor.
Ne yanlış yaptım.
Peygamberimiz ona namazı nasıl kıldı, kılacağını tarif ediyor. Şimdi bak bundan anlıyoruz ki namazın rükünlerine, şartlarına, farzlarına e, siz riayet etmezseniz, uymazsanız namazınız olmaz demektir. Onun için yani hem namaz kılıyor hem de büyük günahları işliyorsa problem kıldığı namazda mı yoksa imanında mı bunu kontrol etmesi lazım.
Evet. Ya da yaptığı uygulamalarda mı?
Çünkü
Değil mi?
uygulamalarda değil. Hayır.
Yani abdest alırken ki eksikliklerden falan kastettim.
Eğer namaz, tabi farzları diyoruz işte abdestli namazın farzlarından birisi.
Evet.
Yani namazı kamilen, hakkıyla, farzına, vacibine, Peygamberin öğrettiği şekilde kılmazsa, o namazda kabul olmazsa o namaz insanı günahtan alıkoymaz. Demek ki alı, şey yapmıyor demektir.
Evet hocam.
Yani şey problem burada. Yani e, bu kardeşimiz bunu soruyor. E, yani namaz
Yani namazın sahih olup olmaması alakası yok. Allah'ın sözü e, kesinlikle ve kesinlikle doğru.
namazın sahih olup olmamasıyla alakası var Furkan Bey.
Yani
Yani siz farzdan riayet etmezseniz namaz sahih olmaz.
yo, şu açıdan söyledim hocam. Hani namazı kılıyor ama kötülükte yapmaya devam ediyor. Dolayısıyla namazının acaba geçersiz olmasına mı vesile olur?
Tabii işte geçersiz olduğu zaman namaz
Yani tam tersi e, olarak düşüneceğiz.
şöyle. Şimdi bir adam hem namaz kılıyor hem içki içiyorsa niye namaz madem Allah alıkoyuyor?
Yani namazda bir eksiklik var.
Ha, namazda bir eksiklik var.
Evet, eyvallah.
Yani namazın farzında bir eksiklik var. Namaz kabul olmadı demektir.
Evet.
Eksik namaz kılıyoruz demektir. Bizim namazımız Allah katında kabul görmedi demektir. Yoksa o namaz, Allah yalan mı söylüyor haşa? O namazın o insanı ıslah etmesi lazım. Onu haramlardan alıkoyması lazım. Koymuyorsa, ya niye Ahmet'i koyuyor da beni koymuyor?
Bir problem var.
O zaman benim kıldığım namazı gözden geçirmem lazım. Gelelim secde konumuna. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ben ümirtü en escude ala seb'ati azum. Yedi uzuv üzerine secde etmekle emredildi. Yani secde ettiğimiz zaman yedi uzuvumuz secde edecek. Birisi el cephetü eşare biyedihi ile enfi. Alın eliyle de burnunu işaret ediyor. Yani şu ikisi birlikte yere değecek.
Bir.
Bir. İki, el yedeyn, eller değecek. El rükbeteyn, dizler değecek. Bir de etraful kademeyn. Şimdi şu göğsümüz kıbleye dönük olacak. Dizlerimiz kıbleye dönük olacak. Ayaklarımızın parmak uçları şöyle yere değecek ve kıbleye dönük olacak. Ayakları şöyle kaldırırsanız olmaz. Tersine şöyle koyarsanız ayakların parmak uçları kıblenin tersi istikametine dönüyor, olmaz.
Olmaz.
Bir de diyor ki topuklar nereye konacak? Topukları böyle birleştireceğiz. Yani şöyle dikeceğiz, topukları birleştireceğiz ve parmak uçları kıbleye dönmüş olacak. Yani bütün uzuvlarımızla kıbleye yönelerek yapmış olacağız. Şimdi Şafii mezhebine göre alnı, burnu, elleri, dizleri, ayakların parmaklarını kıbleye koy, yere koymak ve kıbleye dönük olması farzdır. Hanef, Hanefilerde alın farz, burun vaciptir, eller dizler sünnettir. Ayaklardan en az ikisinden birisinin yere temas halinde olması ve kıbleye dönük olması farzdır.
Evet. Bu da çok önemli.
Evet.
Çok ıskaladığımız ve yanlış yaptığımız bir konu aslında. Efendim başka bir soruyla devam edelim. Ee, emekli oldum diyor izleyicimiz. Geçimimiz, geçimimi sağlayacak kadar bir gelirim var. Fakat evde oturmaktan sıkıldığım için bir mağaza açtım ve orayı işletmeye başladım demiş. Rızkıma kanaat etmemiş mi oldum? Ee, çok merak ediyorum.
Hayır.
Teşekkür ederim demiş.
Hayır. Niye? Yani e, çok çalışırsınız, çok kazanırsınız, çok zengin olursunuz. Kazandığınız paradan insanları faydalandırırsınız.
Efendim e, zekat verirsiniz, sadaka verirsiniz, hayır kurumlarına yardım edersiniz. Mesela şimdi Allah rahmet eylesin Mustafa Koç, e, Koç Holding'in başındaki vefat etti.
Amin.
Sabah haberlerde diyor ki yüz bin kişiye yüz bin kişi çalıştırıyorlarmış. Bak yüz bin kişiye iş kapısı olmuş demektir. Ne kadar çok sevap bir şey.
Evet hocam.
Onun için Müslümanların bütün dünyada çok çalışıp varlıklı olması lazım. Onun için evde tembel tembel oturmak yerine e, mağaza açar, bir iş yerinde çalışır vesaire der. Çalışmak ve en leyselil insani illa mâsa. Hem dünya için hem ahiret için insana ancak çalıştığının karşılığı vardır. Yani bunun kanaatle alakası yok.
Kanaatsizlikle alakası yok. Evet hocam, teşekkür ederiz. Zekatla alakalı bir soru. Yardım vakıflarına zekat vermek caiz mi? Caizse bazı yıl akrabalar yerine e, vakfa vermek bir mekruhluk durumu ortaya çıkartır mı?
Efendim, zengin zekatını önce yakın fakirlerden başlayacak. Yani etrafında işte akrabasından, komşularından, eşinden, dostundan e, zekat alacak konumda fakir olan bir kimse varsa onlara verecek.
Hı hı.
Yardım derneklerine ve kuruluşlarına güvendiği bir yardım derneği varsa, yani zekatı aldığı zaman yerine ulaştıracaksa, fakire ulaştıracaksa, onları çarçur etmeyecekse, amacı dışında kullanmayacaksa onlara da verebilir. verebilir. Ancak önceliği yakınlarındaki fakirleri tercih ederek zekat vermeye başlaması gerekir.
Evet, teşekkür ederiz. Muhterem hocam, vaktimizin sonuna geldik. Değerli zamanınızı bizim için, Dost T V izleyicileri ve dinleyicileri için ayırdığınız ilminizden istifade ettik. Mevla sizden razı olsun.
Amin, amin.
Söylemek istediğiniz son söz varsa alalım inşallah.
Efendim Cenab-ı Hak ülkemize yardım etsin. Terörden, fitneden, İslam düşmanlarından, ülkemizin düşmanlarından muhafaza buyursun. Hepimizi imanda salih ameller, salih amellere işlemekte, Kur'an ahlakına sahip olmakta daim eylesin inşallah.
Amin. Amin inşallah kıymetli hocam.
Sağlık, afiyet versin hepimize.
Amin.
İşsizlere iş, eşsizlere eş, hastalara şifa versin Rabbim inşallah.
Amin inşallah kıymetli hocam. Biz de bir, bu güzel duayı amin diyerek programımızı kapatalım. Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Aynı zamanda malumunuz olduğu üzere haftanın son programıydı. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü Allah'tan bir mani keder gelmezse, sağlığımız yerinde olursa sizlerle tekrar buluşacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Merak ettiklerinize daima doğru cevap bulmanız dileğiyle. Hayırlı akşamlar efendim.